Haftanın son işlem gününden herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Piyasalardaki son durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Dostlar, ons altın tarafında biz tekrardan bir düşüş gördük. Aslında bu düşüşün bin sekiz yüz kırk altında gelebileceğini hem Twitter adresimizden, gelişmeleri yakından takip etmek için Twitter adresimizi takip edebilirsiniz. Hem Twitter adresinden hem de dostlar buradaki yorumlarımızdan aslında ons altında bin sekiz yüz altına bir ihlalin yaşanabileceği, buraların gelebileceğini söylemiştik. Şu an için o ihlali yaşadık. Geri bir toparlanma evresi içerisindeyiz. Eğer ki bin sekiz yüz beş üstünde kalırsak ve tekrardan bin sekiz yüz yirmi beş üstüne geçersek biz burayı ihlal olarak değerlendiririz ve aynı zamanda yükselen ikili dibimiz olduğu için de ons altın tarafı teknik anlamda olumlu bir seyir kazanmış olur ve bu seyir ile de belki bin sekiz yüz seksen noktalarına tekrardan ons altında gelebiliriz dostlar. Özellikle küresel piyasalardaki yükselen hisseler sonrasında ons altında bir düşüşün yaşanması normal. Aynı zamanda başından beri zaten bahsettiğimiz dolar endeksi tarafında doksan birlerin gelmesiyle de aslında ons altındaki zayıflık başlamaya başlamıştı dostlar. Bu yüzden ons altının toparlanmasını bekliyoruz. Altın borcu olanlar için iyi zamanlar olabilir. Fakat ben altın alacağım, altın için yatırım yapacağım diyen dostlar aslında bir ay önceki konuştuğumuz videoya geri dönsünler. Biz orada ons altında bu yıl için maksimum gelebilecek zirvelerin iki bin yüz elli dolarlar olduğunu söylemiştim zaten yatırım tavsiyesi olmadan. Ons altındaki bu yıl için beklentim iki bin yüz elli dolardır. Yani herhangi bir ay içinde gelebilir. Destekleri, dirençleri takip ediyoruz. <clears throat> Geldiği zaman da değerlendireceğiz dostlar. O yüzden ons altında yatırım yapmak istiyorum diyen dostlar bir iki kere daha düşünsün. Şu an için olumsuz bir senaryonun içinde değiliz. Kısmen olumluya doğru evriliyoruz. Fakat bin sekiz yüz beş altında kalırsak ve haftayı böyle kapatırsak olumsuz bir senaryonun içine ons altın girmiş olur dostlar. Gram altın tarafı ons altının bu düşüşünden çok fena etkilendi. Dolar tarafında tekrardan bir yedi on dokuz denemesi olmuştu. Fakat bugün yapılan açıklamalar sonrasında bir geri çekiliş var dolar tarafında da dostlar. O yüzden gram altın tarafına dikkat ediyoruz. Özellikle başından beri gram altında dört yüz otuz beş noktasının önemli olduğunu zaten belirtmiştim. Oranın altı geldi ve biz dört yüz onlara kadar bir gevşeme gördük. Şu an için buradan dip yapma çalışması içerisindeyiz. Buradan tepkiler gelebilir dostlar. Fakat gram altın tarafında lütfen acele etmeyin. Hala net olarak bir geri dönüş sinyali olmadığı için ağzınıza kadar gram altına girmeyin dostlar. Başka Yatırım araçlarına yönelin. Sepetinizi genişletin. Portföyünüze yeni şeyler ekleyin. Bir şekilde bunların peşinden koşun. Sadece tümüyle gram altına, ne dolara ne gümüşe girmeyin dostlar. Çünkü şu an için genel zaten küresel piyasalar buna evrilmiş durumda. Zaten başından beri bu yapılması gerekiyordu. Fakat ülkemizde geçen sene gram altın çok güzel kazandırdığı için hala insanların dilinde gram altın var. Tekrardan kazandıracağı ümidi var. Fakat şu an için ben böyle bir ihtimali görmüyorum. O yüzden lütfen dikkat edin. Yatırımlarınızın zarara uğramasını istemem. O yüzden bir şekilde sepet yapın ve yolunuza o şekilde devam edin dostlar. Gram altın tarafında dört yüz on beş ve dört yüz yirmi noktalarını takip ediyoruz. Buranın üstünde kalıcılıkta dört yüz otuz beş noktalarına tekrardan gelebiliriz dostlar. Dolar tarafında dostlar kötü senaryo hala devam ediyor. Özellikle iki üç hafta öncesinde zaten yedi otuz beş noktasının kırmızı çizgim olduğunu bir videoda söylemiştim. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Her videoda yedi otuz beşin önemli olduğunu sizlere bahsetmiştim. Aslında ne kadar önemli olduğunu şu an için görebiliyoruz. Dolar kuru tekrardan yedi sıfır yedi civarına geliyor. Aynı zamanda bugün için Naci Bey'in açıklamaları oldu işte. Faiz devam edecek diye bir söylemde bulundu. Yani aslında burada Merkez Bankası kararlı duruşunu devam ettirmeye çalışıyor. Bir şekilde onun söylemi içerisinde. Yani dolar kurunda öyle sert ataklar bekleyenler, şuradan beri söyledim, çok beklerler. Daha çok beklersiniz. Fakat dostlar kesinlikle doları ben sekiz buçuktan alanlar sekiz yirmiden alıp bir şekilde birilerini kanıp da alanlar ve terste kalanlara kesinlikle sizlere bir şey söylemiyorum. Çünkü sizin bir suçunuz yok. Burada şuralardan beri diyenler dolar uçacak, doları tutamazlar, faizle dolar mı tutulur diyenlerin aslında sizi burada nasıl batırdıklarını tasdikli olarak görmüş oluyoruz. Şu an için ne yapılabilir? Buralardan aslında yediye doğru tekrardan bir gevşeyebiliriz. Bu gevşeyiş sonrasında yedilerden muhtemelen tepki gelecektir dostlar. Gelen tepkileri eğer ki platformunuz uygunsa, makas oranlarınız uygunsa değerlendirebilirsiniz. Ben uygun makas oranı arıyorum diyenler açıklama bölümüne linki bırakıyorum dostlar. O linkten Garnet F X'e gidip oradan uygun makas oranlarına erişebilirsiniz dostlar. Buradan artık bir şekilde trade etmeniz gerekiyor herkes için. Dolar kurunda artık şu dönem kesinlikle değil. Aldım buradan üstüne yattım, dolar kazandıracak. Zaten dolar başından beri öyle bir yatırım aracı değildir. Ancak bu nasıl olur? Siz dipleri yakalarsınız. Daha öncesinde iki bin on dokuzdaki dipleri yakalarsanız, iki bin yirmideki zirveleri yakalarsınız bir şekilde. Dolar kurundan ancak bu şekilde kazanabilirsiniz. Ancak bu şekilde kazanabilirsiniz.
Fakat siz zirvelerden satamadınız. Hala da dolar kuru aşağı gidiyor. Şu an için dolarda kazanmış sayılmazsınız. Bakın dolarda aslında iki bin on sekiz yılında Forex ekranlarında anlık olarak yanmış seviyelerin bile altındayız şu an. Lütfen bunu bir düşünün dostlar siz. Yani dolar kurunda terste kalmış dostlar hala gümüş tarafına yönelebilirler. İmkan varsa hala ons altın tarafında bir şekilde trade edebilirler. Yatırım tavsiyesi olmadan hepinizin zarardan kurtulmasını istediğim için ben bu seçenekleri size sunuyorum. Platine de yönelebilirsiniz. Daha sonrasında bakıra da yönelebilirsiniz. Alüminyuma da yönelebilirsiniz. Bir şekilde bu piyasaları takip edip onlardan zararınızı çıkarabilirsiniz dostlar. Burada sabredeceğiz, sabredeceğiz. iki aydan beri, üç aydan beri sabredeceğiz türküsü çalınıyor. Sabret sabret nereye kadar? Yani şu an için Selçuklu döneminde yaşayan tasavvufi dergahların, o tekkelerin bulunduğu dönemde değiliz ki. İşte bize katılan dostlara da buradan sabretmeyi de öğretmiyoruz. Herkes zaten sabretmeyi bilir. Buradan dostlar ben sabredenlerin kazanacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yani buradan artık beş ay altı ayda sabredilmez artık. Yani Kasım'da başladı şu dalga. Kasım'dan beri Şubat geldi, Mart gelecek, hala buralardayız. Aşağılara geldik. Bakın bunu lütfen bir dikkate alın ve ona göre bir şekilde şekillendirin adımlarınızı. Buradan artık bir şeyler yapmak zorundasınız dostlar. Yatırım tavsiyesi olmadan, ha, şu da anlaşılmasın, buradan satın. Şu an için diplerde sayılırız. Buralardan satılmaz. Zarar kes zaten buralardan yapılmaz. Zarar kes önemli destek noktalarından yapılırdı. O oralarda neresiydi? yedi elli, yedi yetmiş beş, yedi otuz beş. Önemli zarar kes noktalarıydı. Şu an için buralardan trade imkanı var. Çok güzel şekilde. Bunu değerlendirin derim ben. Risk almadan ufak miktarlarda girin. Kar ettikçe devam edersiniz dostlar. Gümüş gram tarafına, gümüş ons tarafına gelelim dostlar. Redditçi tayfa gümüşe girdikten sonra aslında gümüşte zaten olan dostlar ve gümüşe zaten merakı olan dostlar aslında çok yükseklerden tekrardan almış bulundular. Fakat hep uyardım gümüşte. Twitter'dan da uyardım. Katıl bölümündeki arkadaşları da uyardım. Herkes açık olarak burada da uyardım dostlar. Dedim ki gümüşte bir sakin olun, bir sakince izleyin piyasaları. yirmi dokuz dolarda kalabileceğiz mi? yirmi sekiz dolarda kalabileceğiz mi? Sonra altı elli noktası gümüş gramda önemliydi. Buranın üstündeki alışların çok riskli alışlar olduğunu, altı otuz beşin, altı yirmi beşin takip edilmesi gerektiğini, buralardan geri dönüşlerde alınması gerektiğini zaten hep sizlere söyledim dostlar. Umarım hata eden olmamıştır.
Hata edenler de büyük miktarda hata etmemişlerdir. Gümüşte şu an için seyrimiz genel itibariyle olumlu. Orta noktalara kadar bir iğne atmaların olabileceğini hem Twitter'da hem katıl bölümündeki arkadaşlara söyledim. Öyle bir iğnemiz geldi. Şu an için toparlanma evresi içerisindeyiz. Burada tekrardan şu şekilde bir bayrak oluşumu görebiliriz. Ve aynı zamanda ikili yükselen dibimizi aslında yirmi dört dolardan itibaren, yirmi iki dolardan itibaren almaya devam ederiz. Ve gümüş bu olumlu seyirle dostlar bu yıl için olan hedefimiz otuz beş kırk dolarlara doğru yürüyecektir. Fakat şu anlaşılmasın kesinlikle, bakın hiçbir zaman gümüş otuz beş kırk dolar olacak diye siz gidip otuz iki dolardan, otuz dolardan, yirmi dokuz dolardan gümüş almamalısınız. Bir şekilde piyasanın geri çekilmesini beklemelisiniz ve ondan sonra işleme girmelisiniz. Bakın bu her şeyde geçerli. Altında geçerli, gümüşte, dolarda, Bitcoin'de neye giriyorsunuz girin. Her zaman için bu meseleyi dikkate alın dostlar. Çok yüksel, yükseklerden almamaya dikkat edin. Gümüş tarafında da son durum bu şekilde. yirmi yedi dolar üstünde tekrardan şu sert yükselişler başlayabilir. Gümüş için olumlu tavrımız sürüyor. Gümüşün hem gramında hem onsunda her zaman trade imkanı da var dostlar. Bunu da bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize mutlu hafta sonları olsun. Umarım önümüzdeki hafta herkes tersten kurtulur, trade eder ve tersten kurtulmuş olur dostlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.